Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu bir günlük, bir başlangıç olacak. Daha doğrusu bu da bizim gibi kanala ne yazık ki yeniden başlayan Formica kraliçemiz. Ee, biz kanalımıza yeni başladık. O ise kolonisine tekrardan başlayacak. Bu arkadaşlar ne yazık ki şimdi gelişimlerini göstereceğim sizlere bir iki fotoğrafla. En son halini göstereceğim ve sonradan nedenini bilmediğim bir sebepten e, koloninin gelmiş hali göstereceğim. Elimde şu an ne yazık ki sadece kraliçesi kaldı. Şimdi görmüş olduğunuz bunların kış uykusundan uyandıktan sonra en kaslı halleriyle yumurtlama şeyleriydi. Zaten bu şeyden sonra yaklaşık elli altmış işçi arttılar. Sonradan bunlar yeni bir formikaryuma geçirdim. Şimdi gelecek olan. Burada arkadaşlar e, tam bu formikaryuma yeni geçirdim. Yaklaşık on beş işçi de Outworld'de var. Ve e, tüpün içinde de yine bir takım işçiler bulunmakta. Ne yazık ki şimdi de e, en son fotoğrafı görüyorsunuz. Burada ise koloniyi kaybettik. Üzücü bir durum. Nedenini bilmiyorum ama koloni e, tahminimce birbirlerine bir şeyle saldırı düzenlendi veya bir şey koloninin e, zehirlenmesine sebep oldu. Ama kraliçenin zarar görmemesi açıkçası garip bir durum. Şu anda bu kraliçeyi kış uykusuna yatıracağım. Çünkü ne yazık ki formikalarda kış uykusu ciddi anlamda önemli. Şimdi bunun yapacaklarımızdan bahsedeceğiz. Kış uykusuna uyanacak. Orada yumurtladığında bir video gelir. İkinci günlüğümüz. Sonra bunların e, bir buz sürecine sokacağım. Buz hakkında da bir video çekmiştim. Ardından da bunları e, bir formikaryuma geçirirken, Outworld'e geçirirken bir günlük videosu gelir. Sonradan koloni baktım çok büyümüş. O zaman da bir gelir. Transfer transfer olursa. Yani önemli anlarında bunun günlükleri gelecek. Ee, bunun hakkında birazcık bilgi vereyim. Koloni kraliçesi Formica Rufibarbis. Gördüğü en fazla işçi sayısı yaklaşık seksen beş. Ama şu anda hiç işçisi yok. Yumurtaları larvaya dönüşür. Larvadan pupaya, pupalar da koza örülerekten gelişimlerini tamamlarlar. Ancak e, şu anda bu kraliçeyi çok rahatsız etmek istemiyorum. Zaten kış uykusuna girdi sayılır. Bu içindeki et parçasını ve şekerli suyu da temizleyeceğim. Sonradan bunu daha serin bir ortama alıptan bir iki ay boyunca hiç dokunmadan koloni kraliçemizi rahat bırakacağız. Formica günlük bir burada sona ermiştir. Kendinize bakın. İyi günler.